Herkese merhabalar, ben Enes, yeni videoya hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Ben on Dünyayı Kurtarmak ikinci bölüm ile karşınızdayım. Önceki bölümü çok sevdiniz arkadaşlar. Bayağı bir beğendiniz. Devamı gelsin abi dediniz. Ben de devamını çekiyorum. Bugün Ben on Dünyayı Kurtarmaya devam ediyor arkadaşlar. Hadi bakalım oyunumuza geçelim. Cartoon Network'e bu güzel oyundan dolayı teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum Cartoon Network'e. Bu arada videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Herkes videoya bir like atsın. Evet, görevi birden devam ediyoruz. Evet. Arkadaşlar daha öncesinde dört kol ve şimşek hızla oynamıştık. Ve bugün de şu karakterin ismini bilmiyorum arkadaşlar. Bu karakterin adını bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. Pul kanat vardı daha önce. Klasik Ben ten'de. Sanırım burada Reboot'ta pul kanatın yerine geçen yaratık bu. Uzaylı bu yani. Bilmiyorum ama ben bunu seçmem. Ya bu Reboot. Ben Reboot sevmem aga. Ben Reboot sevmediğim için Yıldırım Gülle'den devam ediyorum. Yıldırım Gülle miydi adı, Yıldırım Topu muydu? Lütfen yorumlarda yazın arkadaşlar. Adını unuttum ben. Londra'da devam edeceğiz arkadaşlar. Evet, hadi bakalım. Ben on dünyayı kurtarmaya devam ediyor. Oyunun sesi niye yok? Heh, devam edelim şimdi. Evet, Yıldırım Gülle miydi, Yıldırım Topu mu? Neyse, o çok şey değil. Oo abi ben bunu çok severdim küçükken arkadaşlar. Bu arada Ben ten'i izleyenler var mı yorumlarda yazsın. En sevdiğiniz karakteri de yazabilirsiniz. Oo, bu bölümde farklı farklı şeyler var arkadaşlar, baksanıza. Şurayı kıralım. Evet, biraz zor kırılıyor. Aa, yandık. Yandı. Yıldırım Gülle yandı. Devam ediyoruz. Bir anda geçtim arkadaşlar. Hemen kırdım orayı da. Şu canı da alalım arkadaşlar. Hızlıca geçtim. Şöyle geçelim buradan. Böyle yukarıya yukarıya çıkacağız sanırım. Burada canlar var falan ama onları zaten şu an ihtiyacımız olmadığı için almıyoruz. Şunu da kıralım. Aa dostum, sizin işinizi ben bitirmekten yoruldum. Siz Kevin Levin'ı bana getirsenize. Kevin Levin'ı biliyor musunuz arkadaşlar? Kevin on bir. Ben ten'in düşmanıdır kendisi. Küçükken çok korkardım. Onun bir uzaylı görünümü vardı klasik seride. Şu an reboot'ta o yok sanırım. Şöyle koyayım hatta ben onu. Çok korkardım küçükken. Böyle Ben ten'le kavga ederlerdi. Ben ten'e bir şey olacak diye korkardım böyle. Ah be. Vilgax falan gelirdi. Sonra bunlar Kevin'la işbirliği yaparlardı. Bayağı bir ürperdim ya ben. Ürperirdim. Arkadaşlar bu arada kanala abone olursanız çok sevinirim. Çünkü abone olmayan arkadaşlarımız varmış. Yani yeni videolardan anında haberdar olmak için bildirimleri de zil zile basarak açabilirsiniz. Adamlar zor ölüyor bu sefer arkadaşlar. Bence şuradan biz bir canımızı, enerjimizi falan her şeyimizi bir alalım şöyle. Yolumuza devam edelim. Okey. Tamam, şimdi sakince gidiyoruz. Oo bak. Burada çıktık. Çıktık.
Evet, şimdi nereye geldik bakalım. Yine bir yer altına falan mı gireceğiz? Yok. Aynı yerden devam. Burada checkpoint'imiz oluştu arkadaşlar. Burası şövalyelerin olduğu saray benzeri bir yer arkadaşlar. Kevin Levin ne işler çeviriyor yine bilmiyoruz yani. Bakacağız, bakacağız. Abi öl artık ya. Siz niye ölmüyorsunuz ki? Bak bu ateş ediyor bize uzaktan. Gücü yemiyor. Gücü yok tabi. Geliyor bize uzaktan ateş ediyor yani. Gel teke tek kapışalım kardeşim diyoruz. Şöyle aşağı inelim yıldırım gülle koşarken. Oo bir dakika, orada bir şey var. Aa, bombaymış lan o. Oo, onlara dikkat edeceğiz arkadaşlar o zaman. Bombalara dikkat edeceğiz. Gördünüz mü bombaları? Onları Kevin Levin koyuyor. Hoppa, şöyle geçtik hemen. Oo, bu, bu adam güçlü. Bu eleman güçlü. Şöyle, aa yandım yine. Canımızı fullleyemedik ya tam anlamıyla. Oo hayda, nereden gelecekler? Oğlum vur lan. Ha? Şöyle ya, sen yıldırım güllesin koskocaman. Yıldırım gülle biraz güçsüz mü kalıyor? Yavaş kalıyor arkadaşlar. Güçsüzden ziyade çabuk yoruluyor arkadaşlar. Kondisyonu biraz zayıf. Bunun kondisyonunu arttırmak lazım. Lan yine mi ya abi, bunlar bitmiyor arkadaşlar. Hop şöyle al bakalım. Size de şöyle bir vuralım. Bu arada video kayıtta mı bakalım? Evet, videodayız şu anda arkadaşlar. Bu arada ben farklı Ben on oyunlarını da oynuyorum arkadaşlar. O yüzden kanala abone olup bildirimleri açabilirsiniz yani. Ailemize katılın sizler de. Hadi. Aa dostum, uzaktan ateş etmek öyle olmaz yani. Sen yiyorsa gel birebir de kapışalım. Ha? Yani senin silahın var da bizim de yani yıldırım güllemiz var. Oo, fena haşat ettik ha. Çok fena vuruyor ya yıldırım gülle ama bize bir can lazım ya. Bakalım aşağıda şeyimiz var mı? Evet. Şöyle şunları alalım. Burada burayı kıralım mı arkadaşlar? Hadi kıralım o zaman. Hop hop hop. Hadi bakayım. Aa! Aa! Neyse oraya gitmeyelim arkadaşlar. Oralar biraz tehlikeli gibi görünüyor. O yüzden biz buradan yukarıya çıkalım. Ben on dünyayı kurtarmak. Oh man. Seviye tamamlandı. Evet.
Oo, seviyemizi tamamladık. Yucatan. Yucatan diye bir yer var arkadaşlar. Buraya gidelim mi? Ama Yıldırım Gülle ile gitmek istemiyorum ben bu sefer ya. Oo, bir dakika. Tokyo. Şimşek Hız'la Tokyo turu. Ne dersiniz? Bence akar. Sarar bu arada. Oo, şu binalara bakın. Bildiğin Tokyo yapmış adamlar. Tabii Şimşek Hız'ın eski asaleti yok. Ama idare eder. Oo, oo bak Şimşek Hız çok hızlı olduğu için arkadaşlar bunun kontrolü daha zor bu arada. Gerçekten daha zor kontrol ediliyor. Böyle böyle e, tuzaklar gelince ya biraz sakin yavaş davranmanız gerekiyor. Çünkü bunu kontrol etmek gerçekten zor. Hayda, yine geldiler. Tokyo sokaklarında da şimşek hız olduk demeyiz. Olmadık demeyiz arkadaşlar artık. Konuşamadım. Aha! Aha! Yanıyor, yanıyor. Kalk kalk hemen gidelim buradan. Hadi bakayım. Gelin lan, neredesiniz? Neredeyseniz çıkın ortaya. Oo birader. Kaç kişi geldiniz bakalım. Hadi gel. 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 Yiyorsa gel. Yiyorsa gel kardeşim. Gel. Bak bak bak. Bir anda buradayım bak. Bak bir buradayım. Bir buradayım. Bak bir buradayım. Bir buradayım bak. Kafaları çok karıştı. Kafalarını karıştırdık. Bak bak çok şaşırdılar. Şu an kafaları acayip karıştı. Benim nereye gittiğimi göremiyorlar bile. İşte Şimşek Kız bunu yapar. Şimşek Kız'ın görevi budur arkadaşlar. Şimşek Kız... Aa dostum. Şimşek Kız budur arkadaşlar. Bize can ve enerji lazım. Şöyle alalım hemen. Oo, hadi bakayım. Uçuyoruz ya. Ay, Şimşek Kız çok hızlı. Çünkü Şimşek Kız. <laughs> Tamam tamam arkadaşlar, komik değildi biliyorum ama bence fena da değildi. Neyse devam edelim. Ben on dünyayı kurtarmak. Şimdi o bakın bakın görüyor musunuz? Samuray kıyafeti var burada. Samurayları çok severim bu arada. Lan değişik tuzaklar var. Tabi samuray yeri ya burası. O kılıçlara baksanız arkadaşlar, çok hoş değil mi yani? Bir gün şöyle kılıçtır, ne bileyim samuraydır falan. Bu tarz şeyleri çok seviyorum dediğim gibi. Aa! Lan hızlı kaç. Abi ben bunları dövmeden gidebilir miyim? Lütfen ya, ben bunları dövmeden gitsem bence hiçbir sıkıntı olmaz. Bak dövmedim hatta onları. Böyle gidiyoruz. Oo, bu sefer çoğalacaklar. Bu sefer çok kişi gelecek. Oo, Şimşek Kız şunu çok hızlı yapıyor gerçekten. Hop bak buradayım.
Al bakalım. Al hadi bakayım. Aa, acıdı dostum. Şöyle çıkalım. Şöyle geldim. Hop bak buradayım bak. Bir anda buradayım. Oo korktum, bir an korktum arkadaşlar. Bak bizi ateş ediyor. Aa, aa hem vuruldum hem de dikenlere düştüm, demirlere düştüm. Aa gelin bakalım. Oğlum şu adam, şu kalkanlı adam çok sıkıntı oluyor ya benim için. Kolay değil gerçekten, o zorluyor beni. E, bize enerji lazım, can lazım artık. Aldık, çok güzel, çok güzel. Bir de can alabilsek daha güzel olacak ama. Hızlıca geçtik. Evet, şimdi bu görevimizi de tamamladık arkadaşlar. Çok güzeldi bence. Seviye ikiyi de tamamladık. Bir sonraki bölümde ne yapalım arkadaşlar? Tekrar yorumlarınızı bekliyorum. Devam edelim mi seriye? O zaman görüşmek üzere. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.